Uçurtma olmak isteyen uçak. Vızvız adında küçük kırmızı bir uçak vardı. Vızvız uçmayı çok severdi ama her gün aynı şekilde, motorunun gürültüsüyle vızıldayarak uçmaktan biraz sıkılmıştı. En büyük hayali, rüzgarda sessizce dans eden rengarenk uçurtmalar gibi olmaktı. Bir gün en yakın arkadaşı olan Pofuduk Bulut Pamuk'a, "Ah, Pamuk," diye iç geçirdi. "Keşke motorumu kapatıp rüzgarla birlikte özgürce süzülebilsem. Tıpkı bir uçurtma gibi." Vız Vız, bu hayalini gerçekleştirmek için bir bilene danışmaya karar verdi. Çayırdaki en yaşlı ve en bilge görünüşlü, upuzun, rengarenk bir kuyruğu olan uçurtmanın yanına usulca indi. "Merhaba," dedi Vızvız çekingen bir sesle. "Benim adım Vızvız. Sizin gibi gürültüsüz, sadece rüzgarın şarkısıyla uçmayı o kadar çok istiyorum ki. Bana bunu öğretebilir misiniz?" Bilge uçurtma gülümsedi. "Uçurtma olmak, rüzgarı hissetmektir Vızvız," dedi yumuşak bir sesle. "Motorunla rüzgara karşı koymak yerine, onun seni yönlendirmesine izin vermelisin. Haydi, motorunu kapat ve rüzgarın kanatlarına dokunmasına izin ver." Vızvız denedi ama motoru kapalıyken ağır gövdesi yerden havalanamadı. "Olmuyor," diye sızlandı üzüntüyle. Bilge uçurtma, "Üzülme," dedi. "Sen bir uçaksın ve bu senin gücün. Uçurtma gibi uçmak için uçak olmaktan vazgeçmene gerek yok. Çok yükseğe uç," diye tavsiye verdi Bilge uçurtma. "Olabildiğince yükseğe. Sonra motorunu kapat ve kendini rüzgarın kollarına bırak. Buna süzülmek denir. Göreceksin, tıpkı bizim gibi dans edeceksin." Vızvız bu fikri çok sevdi. Motorunu çalıştırdı ve gökyüzüne, bulutların bile üzerine tırmandı. Derin bir nefes aldı ve motorunu kapattı. Bir anlık sessizlik oldu ve sonra Vızvız düşmedi. Rüzgar onu yakalamıştı. Vızvız, hayatında ilk defa sadece rüzgarın sesini duyuyordu. Aşağı yukarı, sağa sola, nazikçe süzülüyor, adeta gökyüzünde dans ediyordu. Bu hayal ettiğinden bile daha güzeldi. Kahkahalar atarak çayıra doğru süzüldü. Vızvız, Bilge uçurtmanın yanına mutlulukla indi. Artık anlamıştı. Uçurtma olmasına gerek yoktu. O, hem motoruyla hızla uçabilen, hem de rüzgarla sessizce dans edebilen özel bir uçaktı. O günden sonra Vızvız, her gün bir süre süzülerek uçurtma arkadaşlarıyla birlikte gökyüzünde dans etti.